Kedi sever misin? Peki hiç düşündün mü? Bu minik ninja havada nasıl dönüp her zaman dört ayağının üzerine düşüyor, üstelik bazen çok yüksekten bile. Bu yetenek düşme refleksi ya da bilimsel adıyla righting reflex olarak bilinir. Kediler bunu 3 haftalık olduklarında öğrenmeye başlar. 7 haftada ustalaşırlar. Beyinleri iç kulaktaki denge organı sayesinde yönlerini çok hızlı algılar. Yani bir kedi düşerken dönüş komutu verir. Neredeyse anında. Kediler önce ön vücutlarını, sonra arka vücutlarını çevirerek kendilerini döndürürler. İlginç olan şu, bu dönüş sırasında yerle hiçbir temasta bulunmazlar ama yine de dönebilirler. Nasıl mı? Çünkü vücutlarının üst ve alt kısmını birbirine zıt yönde hareket ettirerek açısal momentumu sıfırlamadan yön değiştirirler. Yani Newton yasalarına karşı gelmiyorlar. Onları ustaca kullanıyorlar. Kediler inanılmaz esnek omurgalara ve denge sağlayan uzun kuyruklara sahiptir. Omurgaları 30'dan fazla omurdan oluşur ve çok yönlü dönebilir. Kuyrukları da dönme sırasında dengeyi sağlar. Tıpkı bir akrobatın kolu gibi. Bu refleks onları kurtarır ama her zaman değil. Düşüş yüksekliği çok azsa yönlerini düzeltmeye vakit bulamayabilirler. Ama çok yüksekte ise vücutlarını gevşetip paraşüt etkisi yaratırlar ve inişi yumuşatırlar. O yüzden bir kedi ikinci kattan daha çok, bazen altıncı kattan düşüp daha az zarar görebilir. Kediler sadece tatlı değil, aynı zamanda fizikte ustalaşmış yaratıklar. Her düşüşlerinde bize bir ders veriyorlar. Denge, esneklik ve zamanlama hayat kurtarır. Peki başka hangi hayvanlar böyle sıra dışı yeteneklere sahip? Merak ediyorsan kanala abone ol, videoyu beğenmeyi unutma.